Adventure İstanbul'dan merhabalar. Yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bir dede torun videosu. G S'in dedesi burada. Hatta Adventure'ın dedesi burada. Neden? G S tarihi olarak ilk Geländestraße kuşağının başlatıldığı mühendislik harikası bir motorla baş başayız. Geländestraße hikayesi şu. Paris Dakar yarışları başlamış yetmişli yıllar. Fransızlar, İspanyollar böyle ortalığı Yamaha'lar, ortalığı Japonlar, Honda'lar kasıp kavururken Alman mühendisler diyorlar ki yetmişli yıllarda biz arazide sürülebilen yeni bir ruhu olan bir motor yapalım diyorlar. Ve yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz seksende de ilk Geländestraße G S çıkıyor. Ve şöyle diyorlar: biz yolda tamir edilebilir ve yola devam edebilir bir motosiklet tasarladık. Ki gerçekten de öyle, röportajın içinde göreceğiz. Çünkü bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda Paris Dakar şampiyonu olan P D G S ki burada görüyoruz, Gökmen Güney Bey'in. Gökmen hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa Hocam, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Uzun zamandır birbirimizi efendim böyle teşvik ediyorduk bu videoyu çekelim diye.
Evet.
Motorun hikayesini merak ediyoruz. iki bin yirmi beşi var arkada. Burada da bin dokuz yüz seksen yedi ile doksan altı yılları arasında üretilmiş.
doksan altı modeli.
Tam adı ne? Resmi adı ne bunun?
R yüz G S Paris Dakar P D diye geçiyor.
Düzeltelim. R yüz G S Paris Dakar P D.
Evet, P D diye geçiyor o yıllarda.
Çünkü o yıllarda evet. Kaç yıldır sende abi bu motor?
iki bin altı seneden beri bende.
yirmi yıldır yaklaşık.
yirmi yıldır.
yirmi yıldır. Bu arada ben seni tanıtmak istiyorum. Gökmen e, büyük usta bir duayen motosikletçinin oğlu.
Evet.
Mustafa abiden bahsedelim. Mustafa Güney.
Evet.
Selam olsun Mustafa abiye. E, Türkiye'nin en önemli restorasyoncularından bir tanesi.
Babama selam.
Benim kendi babamın motosikletini de yıllar sonra çalıştırıp N S U iki yüz elli Supermax'ı çalıştırıp yürüten adam.
Evet.
Dolayısıyla ben seni Mustafa abiden dolayı daha önceden tanıyordum.
Evet.
Ama motorun hikayesi, bu motor asıl senin. Babanda da var bir tane değil mi? Mustafa abi de bunun kırmızısı var.
Evet, bunun kırmızı beyazı var babamda da.
Kırmızı beyazı var.
Evet. O da çok güzel bir.
O da çok güzel. beş, beş kuruş pahalıdır ama güzel.
O da çok güzel makine. Evet, o da kırmızı beyaz. Bir gün de inşallah onu çekeriz.
Peki bir şey sormak istiyorum. yirmi yıldır bu motor sende. Aldığında üstündekiler neler yoktu? Sen buna bir şeyler yaptın mı? Mesela şu çantalar orijinal mi? Sormak istiyorum.
Evet, bu çantalar orijinal. Almanya'dan getirttirdik bu çantaları. Orijinal olarak. Kendi orijinal çantası.
Anladım. Peki e, mesela bir yüksek gaga görüyorum. yirmi bir inç jant görüyorum.
Onlar orijinal. Yüksek gaga ile çamurlu sonradan Almanya'dan getirttirdim.
Bu sakal mesela fabrikasyon mudur, sonradan aksesuar üretilen mi?
O da fabrikasyon. P D modellerin hepsinde bu sakal olarak vardır.
Hepsinde bu var. Bu var. Bu motor kaç cc abi?
Bu motor bin C C.
beş vites.
Yine şaflı.
Yenikilerden ne? Aynı ortak noktalar, yine boksör bir motor.
Yine Boxster, evet. Ondan sonracığıma.
Evet.
Önü yirmi bir jant. Daha kıvrak, daha güzel, daha güvenli geliyor bana.
Daha kıvrak.
Yolda bırakmıyor yani.
Nereleri gezdin? Mesela uzun yolda kullanıyor musun bu motoru?
Evet, uzun yolda kullandım. Çok da kullanıyorum zaten. Uzun yola gittiğim zaman bununla kullanıyorum. Mesela Ayvalık'a gidiyorum. Ondan sonra şimdi Karadeniz turuna gideceğim. İşte bütün Karadeniz'i dolaşacağız. İnşallah yolda bir şey yapmaz. Yapmıyor da zaten. Bu motora her zaman güveniyorum ben. Hiçbir zaman bugüne kadar yolda beni bırakmadı. Gece, gündüz, dağ, bayır, çamur, çorak gidiyoruz yani.
Motosikletin yani iki bin yirmi beş bir G S'ten ortak noktası box, aynı boksör makine devam ediyor. Şaft devam ediyor.
Şaft devam ediyor.
Paralevel var. Yani şaftın üstünde bir demir var.
Var. Telelever yok. O dönemde yok tabii ki.
Telelevel yok. O dönemde daha telelevel yok. bin yüz daha sonra bin yüz şey bin yüzlerde çıktı.
Yok. bin yüzlerde. bin yüzlerde çıktı.
Kazık amortisör var. Uzun bir amortisörü var.
Var.
Önü yirmi bir inç.
Uzun.
A B S yok. beş vites ve karbüratörlü. Kocaman Bing marka karbüratörlü var.
Karbüratör.
Bayıldım.
Çift, çift karbüratör.
Vanalı abi. Vanayla açıyorsun benzini.
Vanalı.
Çok güzel. Peki seni hiç endişelendirmiyor. Bu motoru yirmi yıldır nasıl korudun abi? Nasıl, nereden buluyorsun mesela parçayı? Mesela bir hava soğutmalı, bakımı çok kolay ama ya bir şey lazım olur.
Şimdi
İşte ne bileyim defran, diferansiyel keçesi abi, debriyaj balatası.
valla şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda e, Borusan'a gitseniz hepsini takır takır alıyorsunuz.
Hadi canım.
Gerçekten ruhsatını atıyorsunuz önüne. Şu lazım diyor bir hafta.
Bu marka, bu modelin, bu, bu yaştaki modelin parçasını alıyorsun.
Evet. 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 Ben mesela hava filtresini Borusan'a getirttirdim.
Bu kadar yani.
Bu kadar.
İyi bir Borusan reklamı oldu bu cümle o zaman.
<laughs> Evet.
Yani evet.
Yani adamlar yani malına sahip çıkıyor.
Malına sahip çıkıyor.
Çıkıyor.
Kaç yıllık motor.
Kaç yıllık motor ama hala parça tedarik edebiliyorsun.
Evet.
Yani bir şey lazım olduğu zaman, bir şey istediğiniz zaman, bak bunları bile Borusan'a getirttirmiştim zamanında.
Elcik korumalar orijinal ve Borusan'a getirdi.
Tabii. Evet, orijinali Borusan'a getirttirdim.
Peki hangi bakımlarını sen yapabilirsin?
İşte bujisini değiştiririm, yağını değiştiririm. Ondan sonracığıma ne bileyim fren balatasını evet değiştiririm.
Fren balatasını.
Arka balatasını, ön balatasını hepsini değiştiririm yani elimden gelen. Ama motor aksamına geldiği zaman baba babaşına bir el at diyor.
Baba, ya baba diyorsun şuna bir el at. <laughs> Mühendis Mustafa.
<laughs> Mühendis Mustafa'ya <laughs> el et diyoruz.
Mühendis Mustafa'ya gidiyoruz.
O el atıyor.
Evet.
Tabii bugüne kadar öyle bir sıkıntımız olmadı şu anda bu motordan dolayı. Çünkü daha elli dokuz bin kilometrede.
Aa, çok az. Sen aldığında bu motoru Mustafa abi bir mesela parçalayıp topladı mı tekrar? Bir elden geçir.
Yok.
Aldığın gibi bu.
Aldığımız gibi.
Makine açılmadı hiç.
Makine açılmadı bunun için.
Aa, çok iyi.
Hiç.
Fabrika gibi yani.
Fabrika şu andaki üzerindeki motoru fabrika. Sadece işte ben bu kapaklarını Almanya'dan getirttirdim. Yeni kapak taktırdım. Eski modelin kapağı daha güzel duruyor diye. Kapaklarını ben kendim taktım onun da üzerine zaten.
Fren kaliperleri nasıl?
Çok güzel. Brembo. Freni de güzel.
Brembo. Yine mi Brembo? Yani şimdi.
Brembo, evet.
He, Brembo.
Brembo. Siz de kullandınız zaten. Nasıl buldunuz?
Ben şöyle şimdi tabii benim hissettiğim şu açıkçası. Orada bir otomatik bin üç yüz var. Burada bir efendim dede, bir dede var burada.
Kuru var. Dede var. Yaşlı.
Tabii ki gidişi, dönüşü ve duruşu ikisi arasında çok fark var. Aradaki otuz yıl teknoloji değişti, fark var ama yani biraz şey gibi pazara gidiyorsun, yamru yumru bir domates var, bir de kusursuz kıpkırmızı bir domates var. O yamru yumru domates çok lezzetli ya. Bana öyle geliyor. Acayip lezzetli. O gaz kolunun o sana verdiği hissiyat, çok keyif aldım ben şimdi. Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Motoruna bindirdin beni.
Rica ederim.
Bu motorun, bu motor için mesela niyet ettim abi, çok beğendim ya. Benim garajımda bundan bir tane olmalı diyen adam ne yapmalı? Bulabilir mi böyle bir tane?
Bunun gibi bulması için Mühendis Mustafa'ya araması lazım.
Mustafa abiye gitmesi lazım.
Evet. Mustafa Bey'e gitmesi lazım.
Restorasyona devam ediyor mu Mustafa abi?
Devam ediyor. Devam ediyor.
Yani ha, elinde birkaç tane vardı.
Hatta da elinde birkaç tane var. Var.
Gittik Mustafa abiden bana bir motor yap Mustafa abi, bir Paris Dakar G S yap dediğimizde rahatlıkla bir motor çıkartabilir bize.
Var. Çıkartabilir.
Peki şimdiki motorlardan hemen hemen ortak olan bir ortak özelliği var. Mesela bir de Basic denen bir G S var değil mi o dönemde?
Evet.
Bu Basic değil, bu Paris Dakar.
Basic. Bu Paris Dakar. Bir de R seksen G S olanı var. Yani R yüz G S olanı var bunun. Düz.
Şimdiki bakış açısı da düz G S. Bu da o zamanki Adventure.
Düz G S. Bu da evet, bu da A D V G S olan geçiyor.
O zamanki Adventure gibi. Evet.
Yani sistem aynı yine, sadece farkları ne? Depo, granaj.
Kaç litre depo abi?
Bu otuz beş litre.
otuz beş litre şimdiki, şimdiki gibi aynı.
otuz beş litre şimdi. Evet.
Şimdikinden de çok, otuz üçe indi galiba yeni şunlarda.
Evet, otuz beş litre. Yani gördüğünüz gibi nasıl otuz beş litre ama koydum, ben bile şaşırdım yani. otuz beş litre alıyor.
Neresini alıyorsa alıyor otuz beş litre.
Neresini alıyorsa alıyor. Yani otuz üçü
Menzili ne kadar deponun?
valla ben, bunu ben şöyle söyleyeyim, altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüzü görüyor.
yedi yüz kilometre gittin.
Gittim ama ben biraz haşara kullandığım için, hızlı kullandığım için, performanslı kullandığım için ben, ama normal bir şekilde kullanırsan, mesela dört bin beş yüz, beş bin, altı bin devir aralarında kullanırsan o zaman daha iyi gidiyor ama ben altı bin ile yedi bin devir arası kullanıyorum.
Biraz performanslı kullanıyorsun. Daha ekonomik. Yani bir altı yüz kilometre garantisi var, garantisi var bu deponun.
Garantisi var. Garantisi var.
Ha, çok iyi.
Eğer ki bakımlıysa, bakımları yerindeyse zaten bir noktadan sonra gaz istemiyor, kendi gidiyor. Yani
Bir de bin dokuz yüz seksenli yıllar için gezgin gerçekten bizim çocukluğumuzda öyleydi. Gezgin gördüğümüzde bunlarla geziyorlardı.
tabii Almanlar, Almanlar bunlarla geliyor.
Yüklü motorlar. Almanlar bunlarla geziyorlardı ve şey ya.
Evet. Ben Şile'de bile görmüştüm o zaman, bilmem kaç senesinde. Hatta grup olarak gelmişlerdi. Bu motorların aynısıyla bayanlarla beraber, eşleridir artık yanında iki motor. Birisi eşi, birisi kendisi ama grup olarak gelmişlerdi. O zaman bile baktığımda bile hayret ederdim.
Evet, hepimizi aşık eden fotoğraf oydu muhtemelen.
Evet.
Ve o yıllar için altı yüz kilometre çok iyi bir menzil. Yani o şimdiki gibi benzinci yok, şimdiki gibi istasyonlar yok, dinlenme yerleri yok.
Sonra tabii ki bu Paris Dakar adını almasının sebebi biliyorsunuz. Çöl rallisini geçen motorlardan Afrika Twin'le, evet şampiyonluğu var Afrika Twin'le beraber geçen motor.
Evet, bir şampiyonluğu var. Kaç kilo bu?
Bu iki yüz kırk beş kilo kuru aldı.
Benzin de koyduk. Eski iki yüz yetmiş kilo.
Benzin de koyduk iki yüz yetmiş.
Şimdiki A D V ile aynı gibi yani.
Şimdi işte çantaları falan doldurursan bayağı üç yüz üç yüz elli kiloya kadar çıkıyor. Bir de yüz kilo gelirsen dört yüz elli beş yüz kilo. Yarım tonla gidiyorsun.
E gene aynı gibi. Yani on, ondan bir farkı yok.
Aynı.
Ağırlık değeri aynı.
Ondan bir, evet, ondan bir farkı yok.
Ee, peki abi o zamanlar çok meşhur bir soruydu. Ben sorayım gene. Kaç basıyor?
Abi şimdi bu motor biliyorsunuz G S'lerin hiçbir tanesi yarış motoru olarak seyahat motoru olduğu için yani ben iki yüzü gördüm bu makinede.
Seyahat motoru. E çok iyi.
Veya bir noktada da iki yüzü böyle bir döndü, geri de çıkarttı yani.
Yani bir iki yüzü iki yüz kilometre hıza çıkabilen bir motor.
İndi.
E çok iyi.
Evet, iki yüz kilo. Tabii ki buna şimdi ayrıca kit mit takarsan,
Hayır öyle ama amacımız sürat değil. Bu hız yapan adam.
he, yani hız yapan adam zaten G S'te, yani benim bildiğim, benim düşüncem G S'te çok süratli gittiğin zaman Zevk alamıyorsun.
Ama şimdi mühendis Mustafa'ya dönelim. Biraz Mustafa abinin şöyle bir özelliği var. doksanlı yıllarda drag yarışçı motosikletleri düzenliyor ve altı yüz C C'lik boksör motorla sekiz yüz metrede ciddi o zamanki Japon motorlarını yarışlar kazanıyor.
Evet. Yarışlar kazan.
Evet.
Evet.
Biraz yasa dışı işler ama o zamanlar için.
Ama federasyon da var o zamanlar.
Resmi yarışlar da var.
Tabii federasyon, yani yolları kapatıyorlar. Trafik polisleri geliyor. Federasyon tabii ki tabii ki resmi yarışlar.
Resmi yarışlar da var.
İşte Vatan Caddesi'nde kapatılırdı. Orada yaparlardı. İşte Bağdat Caddesi'ni kapatırlardı. İşte atıyorum Mahmut Bey otobanı yapılırken orayı kapatıp orada yaparlardı.
Otobanı.
O zamanlar bir iddia vardı ve babam iddiaların çoğunu hepsini kazanmıştır yani.
Evet. Baban bu arada gerçek bir mühendis yani.
<laughs> Tabii gerçek inşaat mühendisi.
Ama inşaat mühendisi, mekanik değil de. Evet, motosikletler onun hobi olarak başladı.
Hobi olarak tabii ki yıllardan beri uğraştığı için.
Evet.
Hatta Almanya babama gel bizimle çalışırız diye teklif etti.
Evet, bir onun bir hiç olmayan bir karbüratör tasarımı var.
Bir de eksantrik.
Egzantrik tasarımı, evet.
Bir de eksantrik tasarımı var.
Tasarımı var, evet.
Almanya işte o zamanlar o bin yüz G S'lere koydular o eksantriği.
Daha az geliştirip babanın tasarladığı egzantriği oraya koydu.
Daha geliştir. Tabii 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 tabii. Yani R T'ye, yani bin yüz R T'ye onları o şekil koydular yani o eksantriği.
Sevgili Gökmen, bu hava soğutmalı, yüz yıl hava soğutmalıydı iki bin on üçe kadar biliyorsun.
Evet.
Asıl G S dediğimiz kuru kafa yani.
Kuru kafa.
Kuru kafa. Peki şehir içinde kullanılır, bu günlük kullanılır mı motor? Kullanır mısın? Kullanıyor musun sence? Ne düşünüyorsun?
Ben günlük kullanılabilir bir motor. Çünkü çok rahat, çok keyifli.
Kıvrak.
Hararet yapmaz, kıvrak. Hatırlarsanız yıllar önce polisler kullandı bunları.
Ha doğru. Bunları polisler indiler.
Merdivenlerden aşağı indiler patır patır. İki kişiyle beraber.
Evet, doğru.
Kıvrak oldukları için hala da B M W'yi tercih ediyorlar biliyorsunuz.
Yani isim vermeyelim de yani B M W evet çok G S özellikle çok kıvrak, çok kıvrak bir komütör kıvraklığında bir motosiklet.
Evet. Yani G S kıvrak bir makine. Bu, bu daha çok kıvrak. Yani yenilerden daha da çok kıvrak bu makine.
Evet. Daha da kıvrak.
Daha, çünkü doksan derece dönüyor.
Dönebiliyor. Evet.
Evet.
Peki ısıtmıyor mu ayağını mesela? Şey, şehir içinde kullandık diyelim. İstanbul trafiğinde günlük kullandık mı?
Şimdi çok büyük, çok büyük trafiğe girersen, yani dur kalk hep dur kalk hep dur kalk gidersen ister istemez birazcık ısıtıyor. Ama hem yağ soğutma olduğu için hem de hava soğutmalı olduğu için o kadar da etkilemiyor yani.
Etkilemiyor. Yani katlanılabilir bir ısı var.
Tabii ki tabii ki yani o kadar şey değil. Az da yolu buldum hemen kendine geliyor zaten.
Evet. Bir yağ radyatörü görüyorum zaten.
Evet. Yağ radyatörü var.
Bunlarda farklı olarak bir de yağ radyatörü var.
Yağ radyatörü var evet.
Bu şambrelli bir model değil mi? Şambrelli. Tubeless değil.
Yok. Dubl-, dubleks bu.
Tubeless mı? Aa, içinde şambrel yok.
Tabii. Yok.
Aa, çok iyi.
Şimdi bakın telleri dışarıda bunun. Kafalarına bakın.
O zaman evet doğru. O zaman da şeyde ortada toplanmamış, kenarda toplanmış.
Yani <laughs> aynen adamlar o zaman yapmış yani.
Tel. Ama ilk tubeless motoru şey mi, B M W mi yaptı acaba?
Dubleks. Vallahi jantları kim yaptı bilmiyorum ama.
Kimi? Yani sanki öyle gibi. Belki Japonlar yapmışlardır, tam bilmiyorum. Peki iyi korunmuş böyle bir motorun bugün piyasa değeri nedir?
Vallahi benim motorumun piyasa değeri şu anda bir yeni G S parası.
Vallahi yeni bir G S parası verirseniz ancak o zaman size veririm motoru diyorsun.
Aynen yani yeni bir kullanırım, sıkıntı yok.
Yoksa bir yirmi yıl daha kullanırım. <laughs> <laughs> Evet, evet.
Bana göre. Yani böyle bir espri yapıyorum da böyle bir makinenin değeri şu anda yedi yedi yüz ile sekiz yüz arası.
sekiz yüz arasında iyi korunmuş bir, bu kadar orijinal bir motorun.
Arası. İyi korunmuş. Yani çünkü verdiğim zaman bunun aynısını bulamam ama o G S'i gider alırım.
Doğru. Her yerde bulabilir.
Her yerde bulur alırım. Ama bunu almak önemli.
Doğru. Doğru.
Bunu bulamazsınız.
Bu koleksiyonluk bir motosiklet.
Koleksiyonluk bir makine. Yani on dörtlü.
Doğru.
on dörtlü. altmış sekiz Mustang gibi düşünün yani.
Doğru. Çok doğru bir benzetme oldu.
Bu onun gibi bir şey. Şimdi ben bununla çıkıyorum mesela bir Bağdat Caddesi'nde bir orada geçerken herkes bakıyor, dönüyor, bakıyor, önümü kesiyor. Abi diyor ne kadar güzel diyor, satar mısın, eder misin? Bir de çok yani hevesleri de çok ama bulamıyorlar. Nereden buldun, nereden alırız diyor. Var mı diyor bildiğiniz yer diyor. Soruyorlar yani bunu.
Doğru. Şöyle bir Yunanistan'dan çıkıp Avrupa'ya doğru gitsen her motorcu durdurur muhtemelen seni.
Tabii ki.
Ver, versene şunu diye. Bir babanla birlikte sürdünüz mü hiç?
Şimdi ben sürdük.
Sürer misiniz yani?
Süreriz. Babamla birlikte bayağı sürdük yani. Tekirdağ'a gittik, oraya gittik. Bir yerlere gittik.
Kaç yaşında oldu Mustafa abi?
Babam bin dokuz yüz kırk dört doğumlu. seksen bir seksen iki filan.
Koktör. seksen bir.
seksen bir.
Delikanlı.
Delikanlı, evet.
E, vay hay maşallah. Allah güzel ömürler versin. Ben şeyi biliyorum. Yani mühendis Mustafa abi, Mustafa Güney Deniz Gezmiş'te aynı sınıfta şeyde, üniversitede. Onu, onu biliyorum.
Ee, şeyle, Ümit Tokcan'la beraber.
Ümit Tokcan'la aynı sınıfta.
Zaten onlar ço- çocukluk arkadaşı bir de biliyorsunuz.
Türkücü Ümit Tokcan. Ha doğru. Ümit Tokcan da Ordulu.
Ordulu.
Ha doğru, doğru, doğru.
Ordulu. Burhanettin Mahallesi'nde o da bizim Ordu'dan.
Evet.
İşte
Özlediğimi fark ettim şimdi Mustafa abi. İyi bir bulup sohbete, bir gideyim ziyaret edip sohbet edeyim.
gidelim bir gün.
Evet, gidelim evet. Ama bir şartla bunu ben kullanacağım.
Ayvalık. Tamam.
Tamam. Şuna değinmekte fayda var. B M W o yıllarda Paris Dakar'ı kazanıyor. üç defa diye biliyorum. Yanlış üç üç defa bu motorla Paris Dakar'ı kazanıyor.
Evet, üç defa kazanıyor. Üç defa kazanıyor.
Hani G S Geländestraße diye toprak ve arazi diye bildiğimiz algı bu motorla başlıyor aslında. Ondan önce düz motosiklet var.
Aynen.
Düz koltuk, düz depo, yuvarlak far.
Düz. Düz, evet, evet.
İlk arazide giden, kumda giden, çölde giden motorları bunlarla başlıyor yani. Bu hem yolda giden motor, evet, hem çamurda giden.
İşte hem arazi hem yol hem çamur. Yani bunu bu makine.
Bu aslında B M W'nin o zaman ilk yirmi bir inç lastikli, büyük lastikli, arazi lastikli ilk motoru.
Tabii. Tabii tabii tabii. Bunda evet.
Evet, ilk motor.
İlk motoru.
E, o zaman daha çok sinirlendim şimdi yani bu kadar güzel bir motordan tut şöyle elektrikli gibi bir motor yapmışlar. Nereye geldi yazık? Bu, bu nereye gidiyor kardeşim bu dünya? Ne olacak bu memleketin hali ya? Ama bir şey çıkıyormuş, o çok hoşuma gitti. Neydi? R on iki bir tane rally motoru geliyor.
R on iki zaten çıktı şu anda.
Eskiden H P vardı, bin iki yüz H P vardı.
H P, evet.
Onun yine o rally sınıfı bir motor geliyor. Onu çok merak ediyorum. Yani benim gibi muhtemelen bu muhafazakarları susturmak için ya ulan hep aynı aynı, hiç yeniliğe karşı adamlar, bunları da susturalım diye muhtemelen onu tasarladılar yani. Başka bir ilk monolever, yani arka şaftı, bu şaftın ağırlık transferini zincirli gibi verimli hale nasıl getirebiliriz diye kafa yorarken arkaya bir demir uzatalım demişler, monolever.
Evet, bu makine de geliyor. Evet, monolever.
Evet, evet öyle bu.
Bu da bu makinede.
E bu da o makinede.
Evet.
Telesini de buluruz biz deyip öne de koymuşlar aradan iki sene sonra.
<laughs> Evet, ondan sonra bir demiri de öne koyalım demişler.
<laughs> Bir demir de öne koyalım demişler. İki demir parçası bir motosiklet parası etmiş yani. İyi ki de öyle yapmışlar. Çok başarılı olmuş.
Evet, çok başarılı bir sistem yapmışlar. Ve ben memnunum. Çok güzel bir makine. Yolda çok keyifli. Hele uzun yolda daha da keyifli. Gidişi, akışı, viraja yatışı. Yani istediğiniz gibi viraja girebiliyorsunuz. Rahat, yormuyor. Yüksektesiniz. Güzel.
Bu fabrika camı mı bu?
Evet. O, evet.
Kendi cam.
O fabrika camı.
Daha uzun ya da daha kısa değil.
Onun daha uzunu da var. Tur camı da var daha uzun.
Hı hı.
Ben şimdi tura gittiğim zaman değiştiriyorum, bunu takıyorum.
Bu tura gittiğin zaman bunu kullanıyorsun.
Yok. Onun tur camını kullanıyorum.
Uzun olanını kullan.
Uzun olanını.
Hı. Bir arka çanta var mı? Oluyor mu motorlarda yoksa böyle mi zaten?
Şimdi bu orijinal olarak bu çantayla bu çanta bu motorda bu şekil.
Hı.
Bunda top gate yok.
Yok. Vallahi güzel. Ben de öyle seviyorum.
Çünkü ben de öyle seviyorum. Bunda bağlanacak yer yok. Ben gidersem normal o bildiğimiz çantalar var ya, bağlamalı.
Vali, şey, he.
Valiz çantalarından ondan ondan bağlıyorum.
Onları bağlıyor.
Ama böyle daha güzel.
Bence de böyle çok şık.
Zaten böyle yapmış. Yani şimdi yeni modele koymuş ama buna koymamış o zamanlar.
Evet. Evet, bence de bu güzel. Jikle var abi, jikle çekiyorsun marşa basmadan önce. Muslukta vana var.
Evet.
Arka fren kampana.
Kampana.
Ha, böyle balata aşınınca elinle çeviriyorsun, boşluğunu alıyorsun, devam ediyorsun.
Boşluğunu alıyorsun, devam ediyorsun.
Daha şeyi bilmiyorum Gökmen, daha mı uzun ömürlü öbürüne göre yoksa daha mı kısa?
Daha uzun ömürlü.
Şeyi kampana balata e, daha uzun ömürlü.
Daha uzun ömürlü.
Evet.
Zaten hep kampana balatalar daha uzun ömürlüdür.
Hmm, daha çok çok gidiyor yani.
Daha çok gider.
Dünya turu yaparsın bir balatayla belki de yani.
Tabii ki tabii ki dolaşabilirsin istediğin yeri. Yani ben yirmi seneden beri arka balatasını değiştirmedim.
Oo, ne diyorsun sen?
<laughs> Evet.
yirmi yıllık arka balata.
Gerçekten. Evet, değiştirmedim.
Aa, çok iyi. <laughs> O zaman neden disk freni buldukları belli oldu.
Parça satmak için.
Evet.
<laughs> Önü Dix.
Ön fren ama disk.
Dix. Evet. Burada zaten.
Bu, bazılarında çift var, bazılarında tek var. Bu opsiyonel bir şey mi?
Şimdi bu modelde orijinal olarak çift yok.
Çift yok.
Çift yok.
Siz koyuyorsunuz oraya.
Evet. Mühendis Mustafa onu yapıyor.
Ha, mühendis Mustafa bunu çift diske çeviriyor.
Çift X'e çeviriyor.
Bir çift.
Kırmızı beyaz olanı çift X.
Bir şey fark ediyor mu duruş mesafesinde?
Tabii ki.
Ha, daha çabuk duruyor.
Daha çabuk yakalıyor.
Daha çabuk yakalıyor.
Yüksek süratlarda ve rampa aşağı inerken ben dokunduğun zaman bu dokunuyorsun A B S gibi böyle bırakıyor böyle. Bir zaman sonra yakalamaya başlıyor. Aslında bence bu daha iyi.
Neden?
Şimdi taklattırmamak için bu bir anda kapıyor öbürü.
Ha, çok yani öbürü aşırı güçlü olduğu için kilitlenme ihtimali çok yüksek.
Güçlü olduğu için kit yüksek. Bu öyle değil. Bu aynen bir A B S yumuşak.
Daha yumuşak mesela.
Tur yakalıyor kendini.
Hı.
Ona göre yavaşlıyor.
Bir de şimdi o yılların mesela seksenlerin doksanların Japon motosikletleri çok kompleksti böyle. Yani sıkıştırılmıştı, çok elektronikti. Bu motor o dönemde bile yani bakımı çok basit, her şey dışarıda, çok mekanik, çok sağlam.
Şimdi Sayın Hocam bu Doğan S L X gibi düşünün.
<clears throat> Nasıl yani?
Mekanik.
Hmm. Mustang benzetmesinden sonra Doğan S L X
Yok yani şey olarak diyorum, motor aksamı olarak veya Mustang, altmış sekiz Mustang gibi.
hmm. Her gibi.
Yani buradan bunu çekiyorsunuz. Buji anahtarını pat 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 söküyorsunuz. Yeni bujiyi takıyorsunuz.
Bir, dört dakika.
dört dakika. Ondan sonracığıma atıyorum sibab ayarı yapacağım.
Süvap ayarı yapacağım.
Ön kapağını söküyorsunuz, alıyorsunuz çakı yerine, getiriyorsunuz sistemin yerine.
sekiz dakika.
sekiz dakika. Sibab ayarını çat diye yapıyorsunuz. Yağını mı değiştireceksiniz?
Evet.
Kartelini altta. Altı alyanla hemen çat açıyorsunuz. Altına bir kova hop aşağıda.
on dört dakika.
on dört dakika. Sizin şu tarafta da yağ şeyi var zaten, görmüşsünüzdür.
Tapa var.
Tapa burada. Koyuyorsunuz yağını. Sistem bitti.
Lastik patladı.
Lastik patladı.
Tek taraflı yine tek tek maşa.
Tek taraflı aynı.
Evet.
Tek maşa. Hemen dört tane somunu var. Söküyorsunuz. Omuzdan alıp lastik <laughs> çekiyorsunuz. Bu kadar basit yani.
Evet. Evet. Yürütme kolaylığı çok şey.
Çok basit.
Çok basit. Evet.
Çok basit. Ama yani şöyle. Şimdi tabii ki motora bakarsanız yürütmesi çok basit. Bakmazsanız gitmez. Üzer.
Bana şu geldi yani ben hala dünya turu atacak bir adam için çok tercih edilebilir bir motor.
Bence ben ona güvenmem, buna güvenirim.
Evet, onu söyleyecektim. Şimdi yahu bırak başka Moğolistan'ı, Erzurum'da yüksek Palandöken'de kamp attım. Anahtarım keyless ya, anahtarsız ya, pili dondu. Abi motoru boşa alıp yürütemem ya.
Bir yan ayağı oksit yapsa çalışmaz.
Öyle çalışmayabilir yani. Evet, gibi.
Kalırsınız.
Olmayan şey bozulmaz abi ki bozulmamış gelmiş otuz beş sene.
E şu çalışıyor hala bakın.
Evet, düğme çalışıyor. Peki.
Basıyorsunuz marşa çalışıyor. İşte sinyali çalışıyor. Bunlar hep fabrikanın o zamanki taktığı şeyler. Yıllarca tabii ki yıkandı, şu oldu, bu oldu. Yine hala çalışıyor. Yani o zamanlar sağlam yapmışlar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol Gökmen. Değerli dostlar, Gökmen Güney ile beraberdik. R yüz G S Paris Dakar P D sahibi ve yirmi yıldır kullanıyor.
Yes. P D. Evet, yirmi yıldır.
Gökmen'cim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Emek etti Gökmen, geldi ta nerelerden.
Kartal'dan.
İşi gücü bıraktı. Biz öyle, Mert öyle, sayın yönetmen öyle. Bıraktık geldik. Emeğimizi takdir ediyorsanız lütfen beğeninizi, aboneliğinizi, bildirim zilinizi açınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.